Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son oyuncuda Skywars oynuyorum. Yanımda MySox yani Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum.
Bu arada bu bizim üç veya dördüncü denememiz. Yani tekte çıkmıyor videolar, haberiniz olsun. O yüzden like atıp abone olursanız sevinirim. MySox'un kanalına da bir göz atın derim. Açık alan V S videoları falan çekiyor.
Kanka hoş buldum demekten ciğerim soldu.
<laughs> Olacak olacak, çekeceğiz. Normalde tabi bazı YouTuber'lar böyle şey yapıyor, direkt hızlı çekiyor. Ama işte onlar oynuyor çünkü biz Skywars oynamıyoruz yani. Biz Titanium öyle, o kadar. Dur dur, kazanacağız bu sefer, hissettim. Eren Eren Eren. Gel gel gel. Vallahi olacak bu sefer, bekle. Eren Eren zıplıyor bu, bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor lan bu?
Tamam sen bir sen de yat, sen de yat, sen de yat.
Eren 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 tut şunu, Eren tut şunu.
Sen de bir yat.
Oh. Olacak bu sefer, olacak. Ya Eren şimdi oynamayı öğren de gel. Bak görüyor musun? iki kilim var. Senin kaç kilin var?
Kanka adam havada kaldı. Ha.
Ölmedi mi o adam?
<laughs> Kanka geldim geldim yeni kendime geldim. Benim oyun gitmiş. <laughs>
Abo. <laughs> Eren de bizi korusun diye aldık. Biz onu koruyoruz.
Kanka geldim geldim, neredesin?
Gel gel, adamları kesiyorum ya. İyi izleyin şimdi.
Geldim.
Hop hareketi kes. Hop şöyle kill nasıl çalınır? Part bir. Hop kill up. <laughs> Kill up. Clean up, clean up, tamam tamam.
Gel bir yenilenme çakalım ya.
Yorumlara şimdi clean up yazarlar, hiç gerek yok o yüzden. Bu arada videoya like atarsanız sevinirim. Tam V S, tam V S'nin ortasında.
Kanka burada birileri var galiba. Aha birisi var.
Öf, bir, bir videoda da peki full sete koruma dört bastım. Yok mu öyle bir videomuz?
Kanka ölüyorum.
Eren geldim Eren.
Yattı biri. Öldüm ama öldürdüm.
Eren sa Eren sağın oldu.
<laughs> Helal olsun, helal olsun.
Tamam tamam, bekle bekle. Kazanacağım ben, merak etme.
Kanka yatırdılar aşağıya. Hadi.
Oy! Kazanacak mıyım yoksa?
S P.
Ne yapıyor lan bu, tip tip bakıyor. Oğlum Byspawner, Byspawner. S P değil ismin.
Arkanda arkanda kanki arkanda.
Gel bakayım. Bak görüyor musun nasıl kaçıyorlar? <laughs> Ya abi oyuncu muyum neyim Allah için.
<laughs> Balta çıkar, balta çıkar.
Bunu diyen, bunu diyen adamın peki dördüncü partta olması şu an. Hala daha yarım saattir şey yapıyoruz, video çekiyoruz.
Isınıyoruz ısınıyoruz kanki.
Ya tamam tamam, böyle böyle.
Dur ben adamları bulayım.
Bak yedi kill aldım, yedi kill. Sen kaç kill aldın?
Ee, ka kanka iki.
<laughs> iki ne oğlum?
<laughs> Kanka adamlar benim öldüğüm yerde.
Oğlum adamlar ikili takım mı? Adamlar ikili takım.
Evet benim, benim öldüğüm yerde şu an ikisi de.
<laughs> Yanıyor mu?
Yanıyor yanıyor gerizekalı.
Ben yaktım oğlum.
Teke alayım mı adamları?
Kanka al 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 al.
Teke alayım mı? Bak şimdi bak, izle izle. İzle izle bak, teke alacağım, izle.
Kanka kaçıyorlar, haberin olsun.
Oğlum adam kaçıyor kaçıyor. Plan yapmışlar. Ya oğlum.
Kanka o, oltasını kıracak şimdi.
Olta kullanmıyorum bak. Olta kullanmıyorum bak, sinir etme beni. Yat aşağı.
Aha. Kanka düşme aşağılara bak, top atacak.
Bak son, son bir <laughs> son bir tane adam, yapma ne olur yapma. Hop.
Bu par bu part çıksın bari, yapmayalım.
Hop. Hop.
Blok blokla zıpla, blokla zıpla.
Olacak olacak. Ve G G.
<laughs>
Oh. Öbür partla devam edelim. Evet arkadaşlar, öbür partla devam ediyoruz. Hadi hadi Eren. Aldık aldık.
Kanka iki öldürmeyle oynarım ben.
Az, az önce sattım mı orada da neyse.
Sen sattın ben mi?
Ne satması oğlum, ben kestim işte, kazandım, daha ne istiyorsun? Eren şu hareketi yapamasaydım öbür partla devam ediyorduk bu arada. O ateş ateş topu hareketini yapamasaydım öbür partla devam ediyorduk.
Ben geliyorum şimdi, izle. <laughs> Kanka zaten kaçıncı part artık.
Ne kaçıncı part oğlum? İ- iki kez kaybettik sadece, bence iyi yani.
S P ölüyorsun galiba.
Oğlum sen neredesin? Abi ben kendime yeni Skywars oyuncusu bulmalıyım.
Öldü kanka bu.
Oğlum bu adam ne oldu lan ona?
<laughs> Gerizekalı. Öldürdüm öldürdüm.
Hayır lan, oradan adam düz yolda düştü, öldürdüm diyor bir de.
Ha o mu? O düz yoldan düştü ya.
Ortaya yol yapsana ya, benim sağa tık basmıyor da.
Nereye yapayım? Ortaya mı?
Aynen. Arada böyle arada böyle arkadaşlarınızı enayi olarak kullanabilirsiniz.
Yemeğin var mı yemeğin?
Ya yapma Eren, <laughs> yapma Eren ya.
Aynen kanka gel. <laughs>
Eren gel şuraya Eren. Eren Eren tut şunu, tut şunu. Ne yapıyor lan bu? Üf. Çalmam yok mu?
Ya bu kim ya? Bu kim ya?
Çalamadım mı? Ay görüyorsunuz.
S P ne oldu kanka? Bir kaldım bir yerlerde. Gel gel şunlara gidelim ya. Bunlar ne yapıyor base'lerinde?
Oğlum enayi e, yol yap bakayım arkadaşım. Enayi e, şey. Bak yapma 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 bak Eren yapma.
<laughs>
Vallahi video çıksın, yapma artık yeter.
Tamam tamam.
Koş Eren koş.
S P.
Eren ölüyoruz Eren. Eren adam bak düşecek, düz yolda düştü. Hop. Düz yolda düşmedi. Ben attım. Ama olsun.
Kanka benim canım az, yanıyorum ben.
Hop şu adamı bak. Ne oldu? <laughs> Adamı aldım öbür tarafa fırlattım, o da öbürünü aşağı attı.
Kanka enişte kaç.
Enişte değil lan o, gap gap oğlum yardım et. <laughs>
Kanka kalbimi görmüyor musun?
Bakayım.
Kaç kaç.
Oğlum. <laughs> Haya, bir blokta hayata tutunduk.
<laughs>
Ya sen önden git, önden git. Ölmemem lazım benim. Koş bakayım. Ama önden git, önden. Hadi Eren. Hadi aslanım, hadi koçum. Bak bak bekle bekle.
Attım kanka, ölüyorum. Kanka lan kapatsana şunu.
Üf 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 üf. Bak gördün mü, hemen söndürdüm. Üfleyerek.
Lavı kapatmıyorsun oğlum, ben ölüyordum.
Tamam, geriye kaldı son beş kişi. Ortaya yol yapsana, ortadaki sandık ortaya gitmemiş oğlum daha hiç kimse. Aa, adamlar base'inde A F K, bu parkta mı çıktı yoksa? Lan Eren yol yaparken düşmeyeyim şimdi de rezil olmayalım. Adam Ender Pearl attı.
<laughs> Senden bekliyorum.
Tam A F K adamı kesiyor bir adam. Ya yok mu bize? Ama Eren nereye gittin sen? Ana adama bak, ortaya gitmiş.
Kanka ortaya git dedi, yap, yol yap dedin.
Oğlum gelsene şuraya, bir tane adam var zaten burada.
Bir gap alayım şuradan da. Hah, geldim. Bir adam mı var?
Rezil olmayalım şimdi, yolda düşmeyeyim. İki adam var da burada bir tane var.
Arkanda yok sen. Onun blok makrosuna bak.
Kimin, benim mi?
O adamın.
Ne oldu? Oha, ne yapmış lan o? Oğlum aşağıdaydı az önce bu.
Kanka dedim ya blok makrosu.
Uf, düşüyor oğlum bak var ya.
Ben sandıklar yenilenmiş, sandıklar yenilenmiş.
Gelme diye bu adam mı diyor? Gelme diye bu adam mı diyor?
Evet.
Niye ben geleceğim? Sana ne? Sana mı soracağım gelip gelmeyeceğimi? Kanka vallahi pardon. Ne oldu lan ona?
Hadi. Kanka hakkı rahmetine yolladım kendisini.
Hop U S G. Vay. Öbür adam neredeymiş hemen bakalım.
Sana ben vuramıyor muyum? Ben seni yoldan aşağı atmak istiyorum ya.
Vuramıyorum. Oğlum yapma öyle bir şey vallahi bir, bir video daha çekeriz. Aa adam ne yapıyor lan o? Şu adamı işkence çektirelim mi? Ya da ya da boş ver.
Nerede?
Şimdi ölürüz. Karşıda olma adam, görmüyor musun? Aa şey ben de gitsin.
Hak mı?
Gel oğlum, adam orada görmüyor musun? Adam bir de bize tuzak hazırlamış.
S P geldi.
Eren sen yine önden gideceksin.
Neden ben?
Ben mi gideyim oğlum, videodayım. Senin önden gidip ölmen lazım. Ben de arkadan keseyim ki. Neyse.
<laughs>
Öbür partla devam edeceğiz arkadaşlar.